Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S videosu çekiyoruz. Ee, üçüncü bölüm P E S videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce, yani P E S videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşlarını gömçürün böyle, tarayın tarayın. Videoların devamlı gelmek istiyorsanız arkadaşlar. Ve bu arada bir duyuru yapacağım. Ya yakında Red Ball videoları ge- gelecek. Eğer istiyorsanız yoruma da yazabilirsiniz. Bölüm bölüm göndereceğim. Red Ball dört. Arkadaşlar takım hakkında bir konuşmayalım. Zaten gördüğünüz gibi beterdi. Video geçelim arkadaşlar. Pis Power yine şiircikliğini yapmaya hazırlandı. Pis be. Kötülettin kendini. P E S iki bin yirmi bir kalsaydı daha iyiydin. Arkadaşlar ve bu arada bir soru soracağım size. P E S iki bin yirmi üç mü, P E S iki bin yirmi bir mi? Hangisi? Yoruma yazın. Pil, pil, pil. Fernan. Fernan adamsın be. Fernand. Keylor Navas. Refleksler arttırmadık boşu boşuna refleksleri öyle. Gel gel. Hop hop altı top. Allah. Allah Allah. Ş- şeyi çalım atlıyoruz. Nereye gönderiyoruz? Pası gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel bir pas. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir pas. P E S yüzünden çok güzel paslar atıyoruz. Ke- keşke öyle diyebilsek. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Adamın yaptığı faul saymıyor. Biz onu yapsak sarı kart göreceğiz. Ağlayacak adam kendini. Yere atarak. Ah, olmadı. Olmadı. Donma, donma.
Gole gel, gole gel, golün güzelliğine gel. Efsane Lampard attı golünü. Lampard. Lampard kral. Ronaldo attı pasını, Lampard gelişine doksana çaktı. Evet. Golün güzelliğini gördünüz arkadaşlar. doksana astı. Babür. Eziliyor Babür. Eziliyor. Ne oldu pes? Şikeleciklerine karşı mı ezildin? Kendi şikelerine karşı mı eziliyorsun? Baksana. Alexander tren değildir. Birazcık yavaş da alsan daha iyi olurdur. Hadi Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Trendy Alexander Arnold'u. Ya bak ben böyle yapamıyorum. Niye? Pes yaptırmıyor. Bunu, bu niye yapabiliyor? Çünkü pes yaptırıyor. Adam yürüyerek geçiyor. Bizde oh. Faul yaparak alır. Faul de vermez. Aynen öyle. Katılıyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Hop bak faul. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fernando. Nasıl bir gol oldu be. Arkadaşlar golün güzelliğine bakın. Mükemmel. Pil. Bıraktı Ronaldo. Hayır, ben sana şut çek diyorum Ronaldo, niye o kadar bekliyorsun? Çok bekliyor. Adamlar da çat şut. Saniyesinde. Ramos öyle verme topukları. Risk olmasın. Net. Hemen arkadaşlar oyuncu değişikliği yapalım. Oyuncu değişikliği yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliği yaptık. Ee, Cristiano Ronaldo'yu çıkardım. Valencia'yı soktum. Phil Foden'ı çıkardım. Neymar'ı soktum arkadaşlar. Neymar nasıl pas verdik gördünüz mü arkadaşlar? Ama Lampard nasıl pas verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama aga senin topun yok mu pil? Net olarak ver kankacığım. Hadi Valencia. Birazcık daha iyi gol ataydın ya. İlk yarıda iki tane gol geldi. Acuna. Acuna lahmacuna. Gidelim mi? Neymar Junior. Neymar bıraktı Hakan. Hakan bıraktı Sergio. Ramos. Ramos bıraktı Valencia. Hop faul. Tamam. Bunu verdi arkadaşlar. Evet. Sarı kart versene adam hayvan gibi ilerle ama Valencia niye kabul ediyorsun? Atabilecek miyiz bakalım. Doran topları kullanan en iyi zaten Fernando kullanıyor herhalde. Ama Hakan'ı alacağım. Neymar alalım hadi bakalım. Neymar kullansın. Atamadım. Abi. Çok güzel sıyrıldı. Ben free kick'ten gol attım hiç hatırlamıyorum zaten ya. Free kick kralı değilim. Bak böyle pas vereceksiniz Ramos gibi. Of. Olmadı. Gol yedik. Oo, direkte patladı. Oo, bu da direkte patladı. Yes. Çok şanslıyım. Dakikalar yetmişmiş artık bitmiş. Bu golleri katı, kaçırdılar artık bitti yani. Bitti. Pes kendini yaşattı yaşatacağını. No. Tren disco. Disco.
Abi keşke Hakan'la vuraydım orada. Abi gol olurdu ya. Çok ani basmam lazım lan tuşa. Adam tutabilirdi orada. Defans vardı doğru. Hemen kısa kısa köşe vuruş yapalım arkadaşlar. Dermişim. Hemen kandıralım oradan. Lampard. Aa! Olmadı. Bir golüm var, mükemmeldi Lampard senin de ya. Çok güzel gol attın. Mük yaptın. Mükemmel gol attın. Pavard. Ve iki sıfır eziyoruz. Hemen videoyu bitirmeye geçelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. PES videolarının devamı gelmesini istiyorsanız videoya da like atın. Red Ball videolarını çekmemi de istiyorsanız videoya yorum yapın. Zaten ben bir siz bir ben size bir soru sormuştum, onu da hatırlatayım. PES iki bin yirmi bir mi? PES iki bin yirmi üç mü? Hangisi arkadaşlar? E, PES iki bin yirmi bir ise bir yazın. PES iki bin yirmi üç ise iki yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.